İbrahim'in restoranına hoş geldin. Aa, merhaba. Bugün nasılsın? Bak, restoranımı açıyorum. Müşterilerim nerede kaldı acaba? Neyse, ben masamı hazırlayacağım. Hoppa.
Şila, ben çok acıktım.
Ben de çok acıktım Pepee. Ben döner istiyorum.
Hadi şuradaki restorana gidelim.
Hadi gidelim.
Şila, hadi gel buyur.
Pepee, teşekkür ederim. Sen çok centilmensin.
Rica ederim Şila.
Oo, Pepee, Şila, ilk müşterilerim sonunda geldiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkürler İbrahim.
Teşekkürler İbrahim. İbrahim, biz çok açız. Tavuk döner var mı?
Tavuk döner yok ama kızarmış tavuk var. İster misiniz?
İbrahim, biz tavuk döner istiyoruz. Lütfen tavuk döner, tavuk döner.
Ne yapabilirim acaba? <gasps> Tabii ya, buldum. Benim bir fikrim var. Şimdi bu ızgarayı alıp bir döner pişirme makinesi yapacağım. Ateşi kapatıyorum. Bak, ızgarayı aldım ve buraya koyuyorum. Artık o bir döner makinesi. <laughs>
Döner, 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 döner istiyorum, döner istiyorum.
Şila, sakin ol. Şimdi döner yapacağım. Ama önce tavuğu buradan çıkarmamız lazım. Şimdi tavuğu çıkarıyorum. Neden çıkmıyor? Pardon. <laughs>
İbrahim dikkat et. <laughs>
Pepee çok komikti.
Tavuk nereye gitti? Sen gördün mü? Tabii ya, işte burada. <gasps> Tavuk yere düştü. Unutma, yere düşen eşyaları alıp temizlememiz lazım. Pardon, pardon. Bugün neyim var benim böyle bugün?
<laughs> İbrahim, bu çok komik.
İbrahim, bugün yemek yer miyiz acaba?
Şimdi hazır. Bak, bu sarı oyun hamuru. O peynirli tavuk. Onu peynirden marine yaptım. Şimdi bıçakla yuvarlak şeklinde daireler keseceğim. Şimdi de yeşil oyun hamurundan içerisinde yeşil baharatların olduğu bir tavuk yapacağım. Evet, şimdi de oyun hamurlarını döner şişine takacağım. Evet, dönerimizin eti hazır. Hadi onu döner makinesine takalım. Şimdi de döner için ekmek yapacağım. Ekmek demişken lavaş. Lavaşlar hazır. Şimdi de kırmızı oyun hamurundan domates, yeşil oyun hamurundan maydanoz yapacağım. İşte domates hazır. Ve şimdi de yeşil oyun hamurundan maydanoz yapıyorum. O upuzun. Burayı alıyorum. Ve şimdi de burayı. Şimdi onu ince ince parçalara keseceğim. Çünkü o bir maydanoz. Şimdi de domates. Onları ince ince kesiyorum. Ve şimdi de karıştırıyorum. Çünkü o bir salata.
Mmm.
Evet, tavuk dönerimizi alıyorum ve buraya koyuyorum. Hemen diğer lavaşa da biraz daha tavuk. Üzerine de salata. Şimdi de lavaşları kapatabilirim. Oh. Uhu. İşte hazırlar. Afiyet olsun.
Ayran var mı?
Tabii ki de var.
Mükemmel. Ayran da nefis olmuş İbrahim.
İbrahim mükemmel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Beğenmenize çok sevindim. Peki sen döner seviyor musun? Ben tavuğa bayılıyorum. Acaba diğer videomda ne hazırlayacağım? Merak ediyor musun? O zaman videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.